Sıfır nedir? Sual bu. Sor en alimine. Sıfır nedir? Sıfır <laughs> sana cevap verecek. Sıfır yokluğun nişanıdır. Peki başına bir koysan ne oldu? 10 oldu. Onun sana vereceği bir mana vardır. Bir sıfır daha koydun. Onun vereceği aydınlık başkadır. Bir, önüne bir sıfır, bir sıfır daha, bir sıfır daha. İnsanlar şaşırıyor. Bu biri kaldırsak biz ne kalır? Sıfır kalır. Anla. Kendi halini anla. Bir olmasa sen sıfırsın. Bir kimdir? Sor. Buna cevap vermedikten sonra senin okuduğun ne, öğrendiğin ne, ne kavgan nedir? Hiçbir şey.